Hazır mısınız? Eğlenceli matematik başlıyor.
Merhaba Yusuf.
Merhaba öğretmenim.
Bizlere 1'den 20'ye kadar sayabilir misin?
Tabii öğretmenim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Aferin sana. Kerem, bize 20'den geriye doğru sayabilir misin?
Evet öğretmenim.
Evet, başla bakalım.
20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Aferin sana. Begüm, bize ikişerli ritmik sayma sayabilir misin?
Evet öğretmenim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20.
Aferin. Kerem Utku, üçerli ritmik sayma sayabilir misin bize?
Tamam. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30.
Teşekkür ediyorum. Beren, bize dörderli ritmik sayma sayabilir misin?
Evet öğretmenim.
Evet, başlayabilirsin.
4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40.
Aferin sana. Kerem, beşerli ritmik sayma sayabilir misin bize?
Tabii ki öğretmenim. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100.
Aferin sana. Melis, onarlı ritmik sayma sayabilir misin bize?
Tabii ki de öğretmenim. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
Aferin sana. Evet Oğuz, sen de bize tekli sayılara örnek verebilir misin?
Olur öğretmenim.
Evet.
1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19 diye devam eder öğretmenim.
Teşekkür ediyorum Oğuz. Erdem, sence 3 sayısı tek sayı mı çift sayı mı?
Tek sayı öğretmenim.
Evet. Peki 11 sayısı çift sayı mı tek sayı mı?
Tek sayı öğretmenim.
Hı hı. Peki 19 sayısı sence çift sayı mı tek sayı mı?
Tek sayı öğretmenim.
Evet, aferin.
Eylül, bize çift sayıları sayabilir misin?
Tabii ki öğretmenim.
Evet, başla o zaman.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. İşte böyle devam eder öğretmenim.
Aferin. Deniz, sence 4 sayısı çift sayı mı yoksa tek sayı mı?
Çift sayı öğretmenim.
Evet. Peki 8 çift sayı mı yoksa tek sayı mı?
Aa, o da çift sayı.
Evet. Peki 16 çift sayı mı tek sayı mı?
Aa, o da çift sayı.
Evet. Teşekkür ediyoruz sana. Defne, 150 bine kadar sayabilir misin?
Tabii ki öğretmenim. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000.
Aferin sana.
Matematikte zekadan önce sabır gelir.